Türk askerinin yetmiş yıl önceki görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde Ağrı Dağı'nda yetmiş yıl önce gerçekleştirilen tatbikatta Türk askerinin cesareti bir kere daha gözler önüne seriliyor. bin dokuz yüz seksen darbesiyle devletin tozlu arşivlerine kaldırılan altı yüz bin metre film yeniden gün yüzüne çıktı. Sağlıklı olarak kayıt altına alınamadıkları için görüntüleri kimin çektiği belirsiz. Tatbikatı gerçekleştiren birlik, katılan askerlere ilişkin bilgiler, askerlerin sayısı ve tatbikatın gerçekleştirildiği tarihte henüz çalışmalar tamamlanmadığı için tam olarak bilinmiyor. Görüntülerin şimdilik sadece Ağrı Dağı'nda tatbikat gerçekleştiren bir grup subaya ait olduğu net olarak tespit edildi. Bu kareler Mehmetçiğin vatan sevdasıyla dolu yüreğine soğuğun ve korkunun işlemediğini de bir kez daha gözler önüne seriyor. Tipiden korunmak için taktıkları kar gözlükleriyle Bismillah diyerek yola çıkan Türk askeri, tüm zorluklara rağmen zirveye adım adım ilerliyor. Mehmetçik sonunda zirveye ulaşıp Türk bayrağını gururla dalgalandırıyor.